Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte rozet koleksiyonumu inceleyeceğiz. Haydi başlayalım. İlk önce size e, söyleyeceğim. E, kamerayı dur- durdurup aşağı alacağım. Hemen durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ok- okuyu artık okuyup yazabiliyorum adlı bir rozetim var. Peygamberim seviyorum diye bir tane hmm, şeyimiz var. Rozetimiz. Bir tane camide çocukların seslerinin güzel diye bir tane var. Bir tane camideyiz biz var. Hepsi anaokulundan kalma. Şu hariç, şu hariç hepsi anaokulundan. Bir tane daha aynısı. Camide çocukların sesleri güzel. Bir tane Kur'an'a geçtim. Bir tane de e, gülücüklü sırtan bir rozetim var. Arkadaşlar, bugünkü videom sona erdi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olduğum, olduğunuzda ve bana like attığınızda sizinle canlı görüşme yapabileceğimden emin olabilirsiniz. Size çok seviyorum. Görüşürüz.